Uzi'nin konserinde olay var. Konser savaş alanına döndü. Uzi sahneden nasıl seyircilere uçtu? Son zamanların en popüler isimlerinden biri Uzi. Özellikle Kardeşim Helikopter şarkısıyla video çekmeyen kalmadı. Underground müzik kültüründe büyüdü. Kısa sürede milyonların sevgilisi oldu. Bu sıralar yoğun bir konser maratonunda. Başından da olaylar eksik olmuyor. Bir konserinde hırsızlık olayı yaşanmış, kavga kıyamet kopmuştu. Başka bir konserinde seyirciler sahneyi basmış, izdiham nedeniyle ne yapacağını bilemeyen Uzi, çareyi koşarak kaçmakta bulmuştu. Ve son olarak yer Kocaeli. Yine kriminal bir olay yaşandı ve yine olaya Uzi müdahil oldu.
Eğlenmeye geldiniz, buraya eğlenmeye geldiniz, hırsızlık yapmışsınız. Ayıp değil mi birader?
İddiaya göre rapçi Uzi performansını sergilediği sırada kadın dinleyicilerden biri yanındaki erkek arkadaşı tarafından şiddete maruz kaldı. Olayı fark eden ünlü rapçi şarkıyı yarıda kesti, duruma müdahale etti. Olay giderek kızışınca da yumruklar havada uçuştu.
Bak şu an polisler geldi. Şurada olaylar falan bayağı kötü oldu.